Dostlar, bugün beş Haziran iki bin yirmi beş Çubuk Kanatlı Hayvan Pazarı'na geldim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar önlem amaçlı yine kapatılmış durumda. Şu an açık değil. Onu çekeyim dedim. Şimdi Çubuk Canlı Hayvan Pazarı'na gidiyorum arkadaşlar. Bakalım Arife günü hayvan gelmiş mi? Ne durumda? Onu bir görelim arkadaşlar. Ben de sizlerle birlikte göreceğim. Bakalım ilk defa. Dün Yakacık'taydım. Beni destekleyen, yorum yapan bütün değerli dostlarıma, arkadaşlarıma, kardeşlerime, abilerime teşekkür ediyorum. Yine yorum desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz <laughs> kanalım para kazanılmaya açıldı. Her bir beğeni, yorum beni üst sıralara taşıyacaktır inşallah. Sizler için yollardayım arkadaşlar. Bugün Arife, hepinizin şu an kutlayamadım, göremediklerimiz, duyamadıklarımız olursa da hepsinizin şimdiden bayram mübarek olsun arkadaşlar. Yarın dediğim gibi Çelikler Besicilik'te olacağım. Ee, gelirseniz birinci gün orada çayımızı, kahvemizi, sohbetimizi ederiz. İnşallah kazasız belasız e, bir kurban olur arkadaşlar. Tekrar hepinizin bayramı mübarek olsun. Kanalıma abone olup beğeni, yorum yaparsanız sevinirim. Hoşçakalın arkadaşlar. Değerli dostlar, Suat Pazar'da kanalından Ankara'dan hepinize sevgiler, saygılar. Saat sabah yedi civarı arkadaşlar. Yaklaşık bir saattir canlı yayın yaptım. <laughs> Bu da ilk canlı yayınım oldu. Kusura bakmayın. Ben sadece heyecandan, yani salı günü gelip de hayal kırıklığı yaşadığım için bugün de dedim açılmaz mı, olur mu? Gerçekten çok güzeldi. O canlı yayınımı önce attım ki arkadaşlar ben bunu şimdi akşam yayınlarsam size bir faydam olmayacaktı. Ve inanır mısın para açmayı da kaybe açmamışım, kazanmasını. Hiç önemli değil. En azından bir şeyler yapmaya çalıştık arkadaşlar. Ee, bunların falan da fiyatlarını aldım. Yine de buradan. Selamünaleyküm emmi, kolay gelsin. Ne iyidir abi, ne yaptın, ne getirdik bu hafta?
Vallahi koyun getirdik, kuzu getirdik, koç getirdik, ne yaptınız?
Koçlarımıza, kuzularımıza ne diyoruz emmi? Bir de bakalım bir. Vay maşallah.
Vallahi kuzulara on beşer diyoruz, koy, koyunlara on beşer diyoruz, koçlara otuz diyoruz.
on on beş. Şu koçlar güzelmiş abi. Koçlar kaç kilo gelir canlı?
Koçlar etli.
Etli maşallah. Belli zaten, baksana. Kaçar lira diyoruz daha? Şey, kaç kilo gelir dedim canlı?
Koçlar canlı seksen kilo yine gelir.
seksen gelir. Abimiz burada arkadaşlar. Gelirseniz hemen girişte merdivenin yanında.
Aynen, bekle.
Var mı bir isteyen dayı?
Sağ ol, canın sağ ol, Allah razı olsun.
Kolay gelsin, hayırlı işler. Evet arkadaşlar. Halen de geliyor. Canlılar, ben canlı yayın yapmıştım. Açık olduğunu belirtmeye çalıştım ama titriyor dediler. Telefonun kötü dediler. Haklılar. Biliyorum çünkü. Olsun arkadaşlar. Ben en azından pazarın şu kalabalıklığına bakın. Bana soruyorlardı abi nereden alalım, nasıl gidelim. Ben dedim şeye gidebilirsiniz. Canlı.
Çubuk Canlı Hayvan Pazarı. Abi canlı yayın yaptım da şimdi normal atacağım. Buna kaç dedik bunlara? Normal atacağım şimdi video.
Şimdi bunların tanesi on dört, on dört, on altı, on yedi, on sekize kadar çıkıyor bunlar.
on dört ile on sekiz lira arasında arkadaşlar. Dayım getirmiş. Canlı yayında yayınladım ama bir de burada bakalım şöyle. Var mı istenen mi? Kolay gelsin.
Teşekkürler. Sağ ol.
Şimdi yayınlamadıklarıma doğru ilerleyeceğim arkadaşlar. Kardeşim canlı yayını yaptım, attım, gelirler inşallah.
Abi üç numaradayım şu anda.
Şu an üçe mi geldik? O zaman sen bunu söyle be abi, oraya olmadı şimdi.
Şu an üç, şu an üçe geldim.
Kaç lira dedik kardeş, bir daha söyle sen bunlara.
Abi on sekiz, on dokuz, yirmi.
on dokuz, yirmi, on sekiz. E Merinosu sattın mı?
Merinos, Merinoslara burada abi o.
Hani nerede? Keçiler de var. Keçiler kaç lira? Keçiler kaç lira daha?
Keçiler on bir, on iki.
Şu arkada on bir on iki de.
Kısır kısır koyunlarımız var.
Kısır koyunlara ne dedik abi?
Nerede koyunlar aşağıda?
Koyunlar aşağıda. Onlara da on beş, on altı,
Aşağı. on beş on altıdan başlıyor arkadaşlar.
He öyle. on dörde kadar biliyoruz.
on dört.
Şurada arkadaşlar bir tane Merinosu göremedim abi. Nerede o?
Nerede aşağıda abi?
Aşağıda kalmış o zaman.
Yok yok burada burada.
Öyle mi? Vay arkadaş, yatıyormuş demek ki ya. Buna kaç dedik abi Merinosu? otuz beş lira dedik.
otuz beş lira diyorum ben de.
otuz beş lira.
Yakından çek abi. Aha bak havasının gözünü çekmez için.
Ay maşallah. otuz beş lira dedi arkadaşlar.
Erkeklere on dokuz, yirmi, on sekiz.
on sekizden başlıyor dedi.
Dişi toklarımız var. on beş, on altı.
on beş ile diyebiliriz ki otuz beş arasında gidiyor. Doğru mu abi?
Aynen. otuz beş.
Peki sana nasıl ulaşacaklar? Bir telefon verelim mi?
beş yüz otuz dört, iki yüz yirmi bir, doksan iki, kırk yedi.
Evet. Evet. İsim neydi abi?
Fatih.
Fatih kardeşimizi arkadaşlar ararsınız. Alamayanlar abime ulaşsın. Var mı?
Aynen, yardımcı oluruz abi.
Canlı veriyor mu? Canlı kilo baskül tartıyorsunuz mu abi?
Abi canlı kilo üç yüzden veririz.
üç yüzden veririz. Peki. Daim büyüklerde de ikram olacak.
Büyük olanları da ikram ederiz.
Suat Pazar'da alanından geldik diyene ekstra ikramımız var.
Tabii ikram ederiz.
Doğru mu?
Tabii tabii abi.
Kolay gelsin dayı. Hayırlı işler, hayırlı pazarlar.
Sağ olasın.
Devam edelim arkadaşlar. Canlı baskül üç yüz dedi abimiz. Evet, şöyle gidelim. Arkadaşlar canlı yayını yaptım, attım. İnşallah oradan bilgilenirsiniz, faydalanırsınız. İlk defa en büyük tonluk bir boğa gördüm. İlk defa o kadar büyüğünü yani o kadar yer gezdim. Biraz tabii hoştan olunca ayaklı oluyor arkadaşlar. Onun etkisi vardır da ama yani çok yüksek bir enli geldi mesela. Şu kaç lira derler. Birkaç fiyat da buradan alayım. Burada pazarlık mı var acaba? Daim onlara iki yüz elli diyordu. Şu kapalı olanlar şunlar. iki yüz otuza iki yüz elli demişti karşı tarafa da. Yani bunun fiyatını almıştım. Bu da aşağı aşağı değil ki abi şunlar abi. Bak bu sefer ne güzel, çok güzel hayvanlar gelmiş arkadaşlar. Amma uzun ha şu var ya. O kadar uzun ya. İlk defa böyle uzun. Burada pazarlık ne durumda?
iki yüz elli diyorlar da. Şu iki yüz elli. Eyvah, ora karıştı. Bura iki yüz ellide bir şey denmedi. Çok gelir dediler. Devam edelim. Oo, abo. Kaç dayım onu zapt edemez ki ya bir kişi. Dayım da onu zapt edebilecek mi? İyi. Burada bir pazarlık mı var? Birisi daha çekiyor orada. Bu da TikTok'a mı atacak acaba? Emmi kaç lira dedik bunu? Mala kaç lira dedik abi? Şu canlı. Şuna.
Hangisine, şuna mı?
Ha abi.
Ona yüz yetmiş lira diyoruz baba.
yüz yetmiş. Kaç kilo gelir canlı olarak abi?
altı yüz elliye yakın.
altı yüze. Şu da senin herhalde abi.
Evet.
Buna ne dedik?
Ona da yüz altmış lira diyoruz.
yüz altmış lira. Arkadaşlar gelirseniz abimiz yardımcı olur. Abi kolay gelsin. Hayırlı işler.
Aynen. Çıkın çıkın gelin.
Çıkın gelin Çubuk Pazarı canlı. Arkadaşlar genelde yarına kadar da duracağı için hani e, akşam da olsa bence gelinebilir diye düşünüyorum. Abi ben beşte, dörtte, beşte kapatırız diyorum. Genelde saat birinde on bire kadar durdum. Bir tane mal kalmamıştı. Öğlen on birde bitmişti arkadaşlar. Başka geçiler kaç lira? Kolay gelsin.
Abi çepiç.
Çepişlerimiz kaç lira abi?
Abi çepişlerimiz on beşten başlıyor on sekize kadar abi.
on beş on sekiz arası. Maşallah. Kaç kilo gelir abi? Mesela şuna kaç lira deriz? Şuna.
Abi sana bunu
Kaça bırakırsın?
bir siftah yapak on altıya veririm sana onu abi.
on altıya arkadaşlar. Abimiz on altıya bırakacak. Çıkın gelin. Bak. Canlı kaç kilo gelir abi?
altmış ile altmış beş arası geliyor.
altmış altmış beş arasında. Şöyle iyice bakın. Şu iki padokta mı senin abi? Onlar benziyor çünkü.
İki padok da benim abi.
Padoğa kaça kiralıyorsunuz abi şimdi? Dış.
İkisine beş lira verdim.
Allah. beş lira derken beş yüz lira. beş lira.
beş lira ikisini. Hayır.
Tanesi şu padok iki buçuk lira mı?
İki buçuk lira.
Yapma ya. Çok pahalı abi. Abo. Ben padoklar üç yüz lira diye biliyordum.
Gün, vallahi bilmiyorum da ben dün geldim.
Bugüne özel mi acaba? Evet. Ha sen e, gün aşırı durduğun için mi acaba?
Dün gün aşırı durdum.
Ha o zaman olabilir.
Mesela ben gidene kadar kiraladım burayı. Bayram bitene kadar kiraladım.
Tamam o zaman doğrudur. Çünkü biz padok hani üç yüz liraya kiralandığını biliyorum. Sen şimdi beş lira deyince bayağı çok geldi bana.
Vallahi ikisini beşe kiraladım Tayyip abi.
Doğru. Yani belki bu gün aşırı olduğundan dolayıdır.
Aynen.
Ama sen bir telefon ver sana ulaşsınlar o zaman. Yoksa buraya mı gelsinler?
Vallahi buraya gelsene abi kırk dokuz elli benim.
Tamam. Tamam. Şurada arkadaş elli numaralı padoğa gelirseniz bir de kırk dokuz elli.
kırk dokuz da benim.
Bakın abimiz çepişlerini getirmiş. on altı on beşten başlıyor.
on sekize kadar.
on sekize kadar Ve akşam da burada arkadaşlar.
Yardımcı olurum abi.
Bayram birinci günü de buradaymış. O bilgiyi de vereyim size. Devam edelim. Allah bir tane geliyor. O şimdi bize gelir çarpar abi. Bize gelir aman. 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 Vallahi aman. Eyvah eyvah dayı. Allah'a işte bizi bitirdi ana. Bundan fiyat anam abi bu küçükler var ya vallahi büyüklerden deli oluyor. Hadi kolay gelsin abi. Evet arkadaşlar. Şöyle bir devam edelim. Birkaç tane büyük alayım. Ben bir saat burayı canlı yayın yaptım <laughs> arkadaşlar. Ne kadar beğenseniz beğenmeseniz de ben gene de sizin beğenilerinizi bekliyorum. Amacım tamamen bunu akşam yayınlayacağım. Bak bunu akşam yayınlayacağım. Onu niye yaptım? Alta sordum nasıl dedi. Abi bulanık çekiyorsun ama sesin geliyor dediler. E tamam o zaman ben sesimle size ulaşayım istedim arkadaşlar. Aksilik ya, para ilk defa açtığım için para kazanmayı da açmamışım. Hiç önemli değil. Aman la kaç dayı. Allah'a. Dayı buna kaç lira diyor? Kaç? yüz yetmiş. Abo. yüz yetmiş arkadaşlar. Ben şöyle bir... Abi ne yaptın? Selamünaleyküm. Ne getirdik abi bu sefer?
Aleykümselam. Dana getirdik abi.
Danamıza kaç lira dedik abi?
Kurbanlık dana abi. yüz seksen.
yüz seksen lira. Maşallah. Kaç kilo gelir?
Canlı altı yüz kilo.
altı yüz kilo. Bir tane mi kaldı sende?
Bir tane kaldı.
Arkadaşlar yetişen alır. Abimize ulaşın. Değil mi abi?
Kesim yerimiz var.
Kesin parçalama var diyorsun.
Var abi.
Yerimiz neredeydi?
Kesim yerimiz var. Fatih Mahallesi'nde hemen Sünni Kavşağı'nda.
Ee, yakınmış. Başka elimizde var mı? Sana ulaşsalar bir tane mi?
Başka kalmadı. Son bir tanem kaldı.
Hiç bitti o zaman, almaya gerek yok.
Bitti. Ahır bitti. Son bir tane kaldı.
Var mı bir isteyen abi?
Canını sağ ol abi.
Hayırlı işler, hayırlı pazarlar.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar fiyatı verdi. Biraz da birkaç da ufak duyu alayım ben. Allah Allah dur ya üstümüze. Tüh. Şuradan gideyim arkadaşlar şu tarafa doğru. Abo. Şu üç boğanın fiyatını aldım arkadaşlar. Canlı olaraktan. Hani aman. Böyle bir devam edelim. Allah bunlar var ya.
iki yüz kırk diyor ya.
Abi ne yapıyor? Kapaklarına bakın arkadaşlar. Kapakları şu dişleri var. Ama bu da acayip sinirli ya. Allah. Devam edelim bakalım arkadaşlar.
Şöyle bir devam edelim. Abi bunlar ne oluyor burada ya? Abo kalktı atladı gitti. Uçacak aşağıya. Te. Anam bir tane. Dayı. Allah. Of. Vallahi eyvah kaç. Kaç abi kaç. Allah'a kaç geliyorlar. Ya dayı şuraya saklanamaz.
Apache'ler geliyor.
Kaçayım ben şuradan ya. Of. Arkadaşlar çok sıkışık. Çok sıkışık da şuralardan bir iki fiyat alabilirsek bir soralım bir. Abo şu yerdekine bakın ya arkadaşlar, bu ne? Sen de öyle mi? Görünmüyor mu? Hem kolay gelsin. Senin mi? Kaç lira diyoruz bu kaliteye?
yüz elli beş abi.
yüz elli beş. Bir tane mi getirdin? Kaldı.
Bir tane, son bir tane kaldı.
Son bir kaldı. Kaç kilo gelir abi canlı?
Abi canlı beş yüz kırk kilo geliyor.
beş yüz kırk.
Aynen abi.
Müşterilerimizi bekliyoruz diyorsun. Kolay gelsin.
Bekliyorum.
Hayırlı işler abi. Başkan senin paşalar kaç lira bunlar?
Abi bunlar yüz yetmiş lira, yüz seksen lira.
yüz yetmiş yüz seksen. Aman. Şöyle bakın arkadaşlar. Kardeşim getirmiş. yüz yetmiş yüz seksene verecek. Yardım etmemi istediğin bir şey var mı kardeş? Kolay gelsin. Hayırlı işler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çubuk hayvan pazarı kalabalık arkadaşlar. Güzel oldu. Alamayanlar, son günü bekleyenler de varsa buradan çok rahatlıkla alabilir. Hatta sabaha kadar açıklarmış arkadaşlar. Hatta iki gün bile kiralayanlar varmış yani, onu da öğrenmiş olduk. Bunlardan mesela fiyat almıştım. Abim fiyatlarını vermişti. Şunlardan almam. Emmi kolay gelsin. Kaçar lira diyoruz kalitelere? Kaçar lira emmi?
Kaçar lira diyeyim mi?
Sen de dayı onlar kaliteler senin abi.
Söyle bakayım ben ona.
Yani sen ben şimdi düveler var, tosunlar var.
Ona göre söyleyeyim, sen bir söyle de.
Bak mesela şu tosunlar.
Evet.
Sen şimdi yüz otuz den, yüz kırk den, yüz yirmi maşallah, hay maşallah.
Ben sana yüz yirmi.
Başka şu karşıdakine ne diyor şu karşı?
O satıldı.
Ha eyvah olmadı şimdi. Şu düvelere ne dedin?
Şuna seksen diyorum, şuna da doksan diyorum, ona da yüz on diyorum.
Şu yüz on, şu doksan. Arkadaşlar uc-, ucuz padok arıyorsanız gelin işte ha maşallah.
Alo. He?
Kolay gelsin emmi, hayırlı işler. Daha geliyor arkadaşlar. Çıkın gelin. Alamayanlar varsa aman. Aldık mı dayı? Aldı, hayırlı olsun. Kaça bitti? doksan iki. Alana satana hayırlı olsun. doksan ikiye bitmiş düve arkadaşlar. Şu kara tosunları soralım bir. Emmi kolay gelsin. Şu kara tosunlar kaç lira abi?
yüz otuz lira abi.
Şu üçü de yüz otuz aç.
yüz otuz, yüz kırk.
Şu yüz kırk lira. Şöyle bakın arkadaşlar. Başka? Şunlar da mı senin abi?
Aynen abi.
Onlara ne dedik emmi?
Aynı abi, yüz otuz, yüz kırk öyle diyor.
yüz otuz yüz kırk aralığında arkadaşlar. Peki canlı ne gelir abi ortalama?
Canlı dört yüz, dört yüz otuz.
dört yüz dört yüz otuz. Sen de buradasın. Ah, sabaha kadar duracaksın mı abi?
Aynen abi. Duracağım buradayım.
Arkadaşlar sabaha kadar abimiz burada. Padok numarası yok ama hemen sondaki girişte. Doğru mu?
B blok.
B blokta arkadaşlar. Gelirseniz yüz otuz yüz kırk aralığında arayan, tabi pazarlık sünnet. Pazarlığını da yaparsınız arkadaşlar. Ben size şöyle yandan da çekeyim. Canlı yayını yaptım. Şimdi normal yayın yapıyorum arkadaşlar. Bunu zaten dediğim gibi akşam anca atarım. Devam edelim bakalım fiyatlar ne durumda. Şurada küçük düveler var. Aslında işte kapaklı olup olmadığını bilemediğim için de çok da riske girmek istemiyorum. Yani kurbana çok kalabalık arkadaşlar. Şu an hemen hemen yedi çeyrek yedinin buçuk civarı. Çıkın gelin arkadaşlar. Şurada abim yüz lira diyor. doksan lira verdiler. Şu düve yüz lira. Devam edelim. Bak şurada buzağlar da var. Buzağı sorunca dişi. Kaç lira dayı dişi buzağı? kırk iki liraymış arkadaşlar. kırk iki dişi buzağı. Kolay gelsin dayım, hayırlı işler. Aman çarpar. Ben burada bir tane en büyük boğayı gördüydüm eğer satılmadıysa. Bir ton iki yüz kilo diyor abimiz. Bir ton iki yüz kilo ama
Biz o ikisini getirmeyecektik. Şunu getir.
üç yüz bin lira diyorlar arkadaşlar. İşte bana öyle gel. Ah, şuradan bir bakın bakın. Şu ileridekine bir bakın. Yani şu etrafınıza bir bakın. Bir de şu karşıdaki boğanın büyüklüğüne bakın arkadaşlar.
Bak şu üç yüz bin liralık bir ton iki yüz kilo diyor. Bana göre işte bu. Bir ton iki yüz kilo. Pazarın şampiyonu bu arkadaşlar. üç yüz bin liralık boğa. Bir ton üç yüz. Bir ton iki yüz kilo geliyormuş. Devam edelim arkadaşlar. Çok kalabalık arkadaşlar. Arife gününe de denk gelmesi buranı ayrı bir cazip kılmış şu an. Şu an ayrı bir cazip kılmış arkadaşlar. Burada da bir nadir görünen Belçika mavisi var arkadaşlar.
Var da düve var, alın mı?
Emi şu Belçika mavisi satılık mı? Sattın mı? Ha, onun da simental de var. Şunun da güzel. Bunu bulamadık. Devam edelim. Pazarda çeşit bol. Bakın Holsteinler, simentaller. Arkadaşlar. Limuzinler, hepsi var. Şarole, Belçika mavisi hepsi var. Bakın maşallah çok güzel. Bıçaklar var. yüz liraymış. Bıçaklar da yüz lira arkadaşlar. Öyle devam edelim bakalım. Değerli dostlarım, Çubuk Canlı Hayvan Pazarı'ndaki çekimlerimi burada sonlandırıyorum. Kanalıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Hoşça kalın.